Sınavdan çıktım. Sessizdim. İnsan bazen çığlık atmaz. Bazen sadece susar. Çünkü içinde o kadar çok şey kırılmıştır ki ses çıkarmaz. O gün eve geldim. Odamın kapısını kapattım. Ne ağladım, ne konuşabildim. Sadece tavana baktım. Düşünmeden. Sadece boşlukta yüzdüm. Telefonum susmadı. Kaç net yaptın? Sence kazanır mıyım? Ben sadece telefonu ters çevirdim. Ve günlerce öyle kaldı. Yaz başladı. Arkadaşlarım sahilde fotoğraf attı. Ben klimayı bile açmadan odamda yattım. Yatağın ucunda bir kitap duruyordu. Açmadım, açamadım. Her gece aynı şey, karanlık bir odada, yutkunarak geçen cümleler, keşke daha erken başlasaydım. Keşke son haftayı harcamasaydım. Bir sabah, annem kahvaltıya çağırdı. İnmeye utanıyordum. Hayal kırıklığı olduğumu düşündüm. Tercih yapmak kabusa dönüşmüştü. Her listeye baktığımda midem burkuluyordu. Sanki hiçbir yer bana ait değildi. Sanki ne yazsam eksik kalacaktı. İçimden bir ses hep, zaten başaramadın, diyordu. O sesi susturmak imkansızdı. Gece oldu yine. Oda karanlık, ben yine aynı boşluğun içindeydim. Kendime bile itiraf edemediğim bir öfke vardı içimde. Hem kendime kızıyordum, hem kimse anlamıyor diye yalnız hissediyordum. Sonra bir sabah, pencereyi açtım. Güneş gözlerimi aldı ama ilk defa battaniyenin altına saklanmadım. İlk defa nefes aldım gerçekten. Acı geçmemişti, hala kalbimdeydi ama. Kalktım, aynaya baktım. Gözlerim şişti, evet, ama hala buradaydım. Ve bu, başlamak için yeterliydi. Bazen dipte olmak, oradan yukarı bakmayı öğretir insana. Kendime söz verdim, bu sondu. Yavaş da olsa, yeniden inşa edecektim kendimi. Küçük adımlarla, ama sağlam. Tercih yapacak okul bulamadım. Bu cümle günlerce beynimde yankılandı. Listeler, sıralamalar, taban puanlar. Hepsi bana kapılarını kapatmış gibiydi. Bir yer bile yoktu, burası olur, diyebileceğim. Sanki o sınav kağıdı, sadece yanlışları saymak için vardı. Ben kendime bir gelecek çizememiş gibiydim. Herkes bir yere yerleşiyor, bir şeyler planlıyordu. Ben ise hala olduğum yerdeydim. Bir adım bile atamamış gibiydim. Ama sonra şunu fark ettim. Bu yol herkes için aynı değil. Bazıları ilk sınavda tutturur, bazıları ikinciyi bekler. Bazıları dolambaçlı yollardan geçer ama en çok onlar öğrenir. Hayat sadece bir sınavdan ibaret değilmiş. O gün anlamadım ama zamanla anladım. Tercih yapacak okul bulamadıysan, belki de kendi yolunu sen çizeceksin. Ve tam o anda, bir çalar saat çaldı. Gözlerimi açtım. Oda hala karanlıktı ama içimde bir şey değişmişti.
Ter içinde uyanmıştım. Meğer hepsi bir rüyaydı. Henüz sınav bile olmamıştı. Henüz hiçbir şey bitmemişti. Kalktım. Pencereye yürüdüm. Hava serindi ama içimde tuhaf bir sıcaklık vardı. Umut. Bu sefer gerçekten başlıyordum. Belki zor olacaktı. Ama bu kez pes etmeyecektim.